İran'daki olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İran, ben de onu soracaktım.
Son
Ya inanın çok çok üzülüyoruz, üzülüyoruz. Çünkü bütün bu olanlar yani sadece İran meselesi değil de yani Müslümanların çoğunlukla yaşadığı pek çok ülke ve genelde de İslam dininin algısıyla ilgili çok olumsuz sonuçlara yol açıyor. Ya bizim dinimizde zorlama diye bir şey yok ya.
dış kaynaklı mıdır mesela?
Ve böyle bir şey yok yani.
O olaylar yani yapılan olayı tabii ki kimse tasvip etmiyor. Da yani o bir anda ülkenin yangın yerine dönmesi, protestoların başlaması vesaire falan.
Demek ki burada toplumda bir birikim var. Yani toplumda talepler var. Ve rejimin de uygulamaları var. Yani ve bu ikisi arasındaki demek ki makas açılıyor. Onu görüyoruz biz dışarıdan bakıp ama bir yandan da her ülkenin kendi iç meseleleri, yani çok iç meselelerle ilgili de böyle dışarıdan
Nereye varır sonucu sizce?
Ya iç mesele ama bizim sonuçta sınırımız yani orada komşuda çıkan yangın sonuçta bizi de bir nevi dumanından etkileniriz yani.
fazla fazla müdahaleci, yani işin siyasi, ya biz işin
Hiçbir şeyden etkilenmesek bile dumanı bizi etkiler yani.
ya biz insan olarak ben o manzaraları görünce, bu olayları görünce insan olarak üzülüyorum.
Hı hı.
Deva geliyor.